Zamanın birinde üç filden oluşan tatlı bir fil ailesi varmış. Bu fil ailesi, anne fil, baba fil ve yavru filden oluşurmuş. Bu tatlı ailenin en küçük üyesi, yavru fil okula gidermiş, okulunda bir sürü arkadaşı olduğu için okulunu çok severmiş. Bir gün yavru filin öğretmeni kendisine fıstıklardan şekiller oluşturması gereken bir ödev vermiş. Henüz şekilleri öğrenemeyen yavru fil, ödevini yaparken anne babasından yardım istemiş. Gerekli fıstıkları sağlayan yavru filin ailesi bu fıstıklardan şekiller oluşturmaya koyulmuşlar. Ödevi hep birlikte yaparken çok güzel zaman geçirmişler. Ödev bitmiş, yavru fil ertesi gün öğretmeninin istediği ödevi teslim etme heyecanıyla uykuya dalmış. Sabah olmuş ve anne fil yavru fili okula götürmek için güzelce giydirmiş. Anne ve yavrusu yolda giderken, yavru fil elinde taşıdığı ödevinden iştah açıcı kokular almaya başlamış. Fil ailesi aslında her gün fırsat buldukça fıstık yermiş ama nedense yavru filin canı tam yol ortasında fıstık çekmiş. Yakınlarda fıstık alabilecekleri bir yer olmadığı için yavru fil gözünü ödev olarak götürdüğü fıstıklara dikmiş. Annesi yavrusunu öpüp onu okul bahçesine bıraktıktan sonra bir köşeye saklanıp ödev fıstıklarını yiyen yavru fil, karnını bir güzel doyurduktan sonra sınıfına gitmiş. Öğretmeni, ödevlerini kontrol ederken yavru filin ödevinin olmadığını fark etmiş ve ödevinin nerede olduğunu sormuş. Yavru fil bunun üzerine ödevinin evde kaldığını söylemiş ve sorumsuzluğundan dolayı özür dilemiş. Hatasını anlayıp, özür dileyen yavru fili öğretmeni bu davranışı nedeniyle affetmiş ve kendisine bir şans daha vermiş. Yavru fil okuldan sonra aceleyle eve gelmiş ve dünden kalan fıstıklarla şekilleri tamamlamaya başlamış. Amacı ailesi onu görmeden ödevini bitirebilmek ve sanki bu olay hiç yaşanmamış gibi hayatına devam etmekmiş. Ancak ailesinin yardımı olmadan şekilleri bitiremeyen yavru fil, babasının gelmesi üzerine sorunu anlatmak zorunda kalmış.
Meğerse öğretmen baba fili bu durumdan haberdar etmiş. Yavru fil bir kez daha bu sefer babasından özür dilemiş. Baba fil yavrusuna, bazı şeyler için sabırlı olması gerektiği, böyle olduğu takdirde mutlaka bir şekilde ödüllendirileceğinden bahsetmiş. Zaten evde olan anne fil, baba filin söylediklerini desteklemiş. Durumu anlayan anne ve baba yavru filin neden ödevini veremediğini öğretmenine söylemişler. Söylenenlerin ardından fil ailesi ödevi tekrardan yapmaya başlamış. Ertesi günü olunca yavru fil bu sefer okula tek başına gitmek istemiş. Anne fil en başında şaşırsa da bu isteğini kabul etmiş. Yavru fil okula yalnız başına giderek, ödev fıstıklarına sahip çıkarak ne kadar kararlı olduğunu ailesi ve öğretmenine göstermek istemiş. Yol üstünde yine aynı iştah açıcı kokuları alan yavru fil, istifini bozmamaya çalışmış. Bir an aklından yeniden ödev fıstıklarını yemek geçse de kendine hakim olmuş ve bir şekilde okuluna varmış. Sınıfına giderken, daha önce fıstıkları yediği köşeyi gören yavru fil, başını çevirip sınıfına girmiş. Ödevini öğretmenine göstermiş ve öğretmeni bu ödevini çok beğenmiş, geçerli puan vermiş. Bu mutluluk verici haberi ailesiyle paylaşmaya heyecanla giden yavru fil sonunda evine varmış. Anne ve babasına ödevini teslim ettiğini ve geçerli not aldığını söylemiş. Anne ve baba bu durumu sevinçle karşılamış ve yavrularını öpmüşler. Aile ile birlikte güzel geçirilen bir akşamdan sonra yavru fil odasına doğru gitmiş ve birden yavru filden "aa" diye bir ses yükselmiş. Bu sesi duyan anne babası yavru filin yanına giderken, yavru fil odasında çuvallar dolusu bir sürü fıstık görmüş. Yavru fil gösterdiği kararlılıktan dolayı ailesi ve öğretmeni tarafından ödüllendirilmiş.